İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan ve başarılı oyuncu Ayca Ayşin Turan'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları hemen sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.